İlk vecizemiz, nimet içinde inam görünür, Rahman'ın iltifatı hissedilir, nimetten inama geçsen münimi bulursun. Aynı manada bir vecize daha var. Hem her eseri samedani bir mektup gibi bir sani Zülcelal'in esmasını bildirir, nakıştan manaya geçsen esma yoluyla müsemmayı bulursun.
Bu on yedinci sözde böyle çok hikmetli, kısa kısa harika dersler var. Buradan iki vecize getirmiş olduk. Şimdi bu iki vecizenin büyük ehemmiyeti var. Hepsi var da şu yönden demek istiyorum yani. Şimdi bugünkü gençliğimizin başıboş, ruhsuz, hepsi değil tabi, olan çoğunluğu konuşuyorum. Sadece şahsi menfaatini düşünen, işte hayata, kainata hikmetle, ibretle bakmadan yaşayan bir şekli girişi, bir hal alışı milli eğitimimizdeki bozukluktan geliyor. Ruhsuz bir eğitim verirseniz ruhsuz bir nesil çıkar. İşte bu ders, bu iki vecize eğitimimiz için bir kılavuz olmalı. Birisi nimetlere nasıl bakacağız ve nasıl baktıracağız ki insanlarımızı, gençliğimizi, talebelerimizi. İkincisi bütün kainatı, bütün varlık alemine nasıl bakacağız ve nasıl baktıracağız. Bunlara ölçü veriliyor burada. Böyle verilmediği için işte bu sonuç alınmış oldu. Elhamdülillah İslam talebeleri olsun, diğer İslam cemaatleri olsun özel gayretleriyle, çalışmalarıyla gençliğin belli bir kısmını muhafaza edebildiler, ediyorlar. İnşallah milli eğitimimiz külli manada bu işe el atar ki böyle çalışmalar da var şu anda. Derslerin manayı harfiyle verilmesi noktasında bir çalışma yapılıyor. İnşallah muvaffak olurlar. Bu vecizeleri de tahakkuk etmiş olur. Şimdi birinci vecize şu: nimet içinde inam, inam görünür. Rahman iltifatı hissedilir. Nimeti inama geçse münim bulursun. Şimdi nimetten inama geçilecek. Şimdi sadece nimet anlatılıyor. Mesela portakal anlatılıyor. Efendim söyleyeyim, nerede yetişir, ne hangi vitaminler taşır, ne gibi faydalar vardır, ilahir. Portakalın özelliklerini sürekli bahsediliyor ama bu ağaçtan portakalın çıkması inamdır, bir ihsandır, ikramdır. E, inam nimeti verilmesine, ihsan edilmesine deniyor. Şimdi ağaç, ağaçta bu mana yok. Ağaç ihsandan, ikramdan anlamaz, bizi tanımaz. E peki o zaman kalıyor iki yol. Bir, bu ağaç fabrikasında bu portakalı yaratan Cenab-ı Hak'tır. Böyle dedim, bu sefer efendim eğitimde tarafsızlık bozuluyormuş. Asıl o zaman tarafsızlık bozulmuş, tersi anlatılınca. Yani Cenab-ı Hak'tan bahsetmeden ağaç portakal yapamaz. O tamam. Ağaç bizi tanımaz, bize ikramdan mahrumdur, o kabiliyeti yoktur diye anlatıp Cenab-ı Hakk'a sonucu bağladım mı tarafsızlık bozuluyormuş. Aslında bir taraf var burada. Nedir o taraf? Dinsizlik namını anlatılıyor mesela. Yani aslında tarafsızlık baştan bozulmuş yani. Yani yanlış anlatılmakla tarafsızlık bozulmuş zaten. İşin hakikatine Üstad gelmemizi çağırıyor bu vecizeyle. Evet. İnşallah bu manada çalışmalar muvaffak olur. Gençliğimiz de başıboşluktan kurtulur. Şimdi nimetin inam görünür. İnam nimetin verilmesidir dedik değil mi? İkram edilmesidir dedik. Nimetin inama girse münü bulursun. Ha. Ha, bu nimet bir ihsandır, bir ikramdır dedim mi? Bu ağacın işi değildir. Orada bir münim vardır, nimet verici vardır. Ağaç onun bir tezgahıdır, tablasıdır. O tablada, o tezgahta bize bu nimeti takdim ediyor.
ihsan ediyor. Dedim mi o zaman münimi bulmuş olursun. Münim nimeti veren. İşte ikincisi, evet, nimetin yanına geçse münimi bulursun. Bu bir. Bütün nimetlere böyle bakılacak. Nimet derken sadece meyveler değil. Göz de bir nimettir değil mi? Bunu gözündeki gözün maddesine veremeyiz. Beyin tezgahına veremeyiz. Nimeti inama geçeceğiz. Gözün kendisi görme nedir bilir mi? Bilmez. Ağacın meyveyi tanımaması gibi göz de görmeyi tanımaz. Yani göz görme nedir bilmez. O halde o tezgahta görmeyi dokuyan biri var. Dedim o zaman nimetin inama geçmiş oluruz. Orada münim bulunur. Basir olan, Rahman olan, Kerim olan Cenab-ı Hak göz tezgahında görme dokumuş bizim için. Dedim o zaman hak, münimi bulmuş oluruz. Bu dediğim gibi sadece meyveye mahsus değil, bütün nimetler için geçerli bir kaide. Diğer bir vecize bunu destekliyor. Hem de bütün kainata baktırıyor. Bu sadece nimetleri değil. Evet, hem her eseri samedani.
Bir mektup gibi bir Sani Zülcelal'in esmasını bildirir, nakıştan manaya geçsen esma yoluyla müsemmayı bulursun.
Heh. Belki her eseri samedani. Samet Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın bir ismi. Her şey ona muhtaç. O hiçbir şeye muhtaç değil. Her eser Allah'a muhtaç. Ben değil mi? Göz bir eserdir. Yaratılmasında, görme kabiliyetinin kendisine verilmesinde, beyin irtibatının kurulmasında, onun rızkı olan tabiri caizse ışığın yaratılmasında, gözle ışık arası münasebetin kurulmasında Cenab-ı Hakk'a muhtaç. O zaman ne oldu? Bir eser-i samedani oldu göz. Hem eser-i samedani bir mektup gibi, o Cenab-ı Hakk'ın kudret kalemiyle yazdığı bir mektuptur göz. Misal için gözden konuşuyoruz. Bir sahne Zülcelal'in esmasını bilir. Bir basir olan, kerim olan Cenab-ı Hak gözle görmeyi yaratmıştır. Dedim mi? O zaman esma göre müsemmayı bulursun. Esma ne oldu burada? Basir ismi. E, sıfatı mevsufsuz olmaz. O halde bu basir ismi neye dayanıyor? Basa, basir ismi sahip olan Cenab-ı Hakk'a ver, Hakk'a verildi mi? O zaman müsemma Cenab-ı Hak oluyor burada. O isimle tesmiye edilmiş. Yani basir olmakla tesmiye edilmiş manasına müsemma. Esma ile müsemmayı bulursun. Demek ki gözden, görmeden, efendim söyleyeyim, basir ismine intikal ettik mi müsemma Cenab-ı Hak, ona kalpler, akıllar vasıl olur. Ancak öyle tatmin olur. Yani ayet-i kerimede geçiyor ya malumunuz. Kalpler ancak Allah zikirle ta- tatmin olur. Bu, yani bu geniş bir mana. Buraya tatbik edersek böylece akıl ve kalp tatmin olur.
Amin.
Demin önceki örneğe geçersek, ağaç nimet veremez, bir münim bunu ihsan eder dedim mi kalp ve akıl tatmin olur. Öbür türlü tatmin olmaz, zaten olmuyor da. Her zaman derslerde gençlerle sohbet ederken örnek veriyoruz. Adam ağacı, meyve ağacın yaptığını söylese bile, ağzından bu dökülse bile kalp bunu kabul etmiyor. Vicdan kabul etmiyor. Vicdan kabul etmenin delili ne? Meyve yiyor ama ağaca teşekkür etmiyor. Ya ağaç verirse ağaca teşekkür et. Tabiatsa tabiata teşekkür et. Etmiyor. Nimete şükür ister. E, su, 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 susup duruyor öyle.
Evet.
Sessiz. <laughs>